İnşallah.
Ama önce seni bir tanımak istiyorum. Çünkü evet biliyoruz sevgili eşinden dolayı, evliliğinden dolayı hani seni görüyorum. Çok kıymetli biri olduğunu da aslında görüyorum. Ben hissediyorum bunu ve sen de tavrınla aslında ne kadar donanımlı olduğunu belli eden bir yerde duruyorsun bence ama tabii ki çok takipçin var her tür sosyal ortamda ve seni bilen zaten biliyor elbet.
Ay nacizane teşekkür ederim.
Ama Bambaşka Sohbetler programını izleyen benim seyircilerim için kendini nasıl anlatmak istersin, nasıl tanıtırsın?
Neşeli bir bireyim diye tanıtabilirim sanırım. Neşeli, böyle yaşama karşı hep böyle bir aktif, bir tutkusu olan ama kendi içinde de durgun, ailesiyle kendi kendine mutlu, çok fazla da böyle bir arayışta olmayan, çalışkan, üretken bir birey olarak tanımlayabilirim sanırım kendimi.
Şahane. Şimdi küçücük değineceğim seni minicik, ben de kendi perspektifimden sevgili editörüm sayesinde aldığım bilgilerle minicik anlatacağım. 1985 doğumlusun.
Değil, 95'im.
95.
27 yaşındayım.
Ay daha da beter çıktı bak. Ay ben <laughs> yani şey diyemiyorum, 85'ten 95'e geç. Evet, 11 Nisan 1995 doğumlusun.
95, evet.
Koç burcu musun?
Koç burcuyum.
<laughs> Bunu ben
<laughs> Koç burçları Koç burcu olmaktan hep çok mutlu olurlar. Ben de çok mutlu.
evet, ben de Koç burcuyum o yüzden.
Siz de?
<laughs> Yani aramızda 5 gün var demeyi çok isterdim ama ben 77 doğumlu olduğum için 5 gün ve bilmem kaç sene var aramızda.
Ben de. O zaman anlıyorsunuz. Olsun.
Ben de 16 Nisan'da doğdum ve evet, Koç burcu olmak neden bu kadar gurur?
Harika bir olay. Ben bayılıyorum.
Neden?
<laughs> Bilmiyorum ya, Koç burcu daha çocuksu oluyor. Zaten hem burçlar skalasında da hemen ilk burç olduğu için de böyle hep bir çocuk ruhlu. Kimi tanıdıysam Koç. O yüzden hep böyle bir coşkulu ve hiçbir şey düşünmüyor beni. O halimi çok seviyorum yani. Yoksa düşecek bir sürü şey var.
Ama düşünce de tam düşmüyor musun?
Düşsem düşerim yani.
Benim öyle oluyor.
Ben düşmüyorum ya. Ben vallahi düşmüyorum ama birazcık umursamaz biriyim.
Harika. Ha.
Belki bence onun birazcık katkısı büyüktür diye düşünüyorum. Ben dışa çok açık bir tip değilim yani. O yüzden genel olarak böyle hep çocuksu ve çocuk ruhlu olduğum için hep hadi yapalım, hadi gidelim, sabırsız ve atlayan bir tipim yani.
Çok tatlısın. Peki, endüstri mühendisliği mezunusun. Peki hiç yaptın mı mesleğini?
Yapmadım. Stajlar sayılmaz bence. Stajlarımı tamamladım ama hani mesleki olarak yapmadım.
Neden endüstri mühendisliği?
Çünkü babam da endüstri mühendisi. <laughs> Abi bizim aile çok böyle endüstri mühendisi, makine mühendisi, bilgisayar mühendisi, mühendis, mühendis falan.
Aa.
O yüzden endüstri mühendisi yani hem çok tanıdık geldiği için aslında o üniversitede meslek seçimi birazcık insanı tereddüt ettiği ve aa doğru kararı veriyor muyum dönemi olduğu için hani en azından doğru kararı veriyor muyum bilmiyorum ama en azından yabancı bir şeye gitmiyorum hissiyle endüstri mühendisliği seçtim.
Yani senin rızan mıydı bu?
Rızamdı tabii ya. Hiç öyle zorlayan bir ailem yoktu ama hafif böyle hani anlatıp yönlendiren ve tabii ki çok uzun yıllar babamın endüstri mühendisliği yapması işte ve ailemde gördüğüm mühendislik akımıyla bildiğim bir şeydi yani. O yüzden korkmadan seçtim ama bana göre olmadığını tabii hem yazarken de biliyordum, okurken de insan anlıyor.
O şekilde devam etti. Sonra stajlarımı paşa paşa yaptım tabii mecburen. <laughs>
Peki aşk çocuğu musun?
Aşk çocuğuyum ya. Aşk çocuğuyum. Annemler liseden beri birliktelermiş benim. Bayağı uzun süreler ki o zamanlar öyle uzun birliktelikler de biraz zormuş.
Oo.
Ona rağmen lisede de tanışmışlar. Liseden beri birlikte olmuşlar. Sonra evlenmişler. Sonra ben olmuşum.
Tek çocuk.
İki çocuğum.
Ah, harika.
Kardeşim de var, erkek.
O ne yapıyor?
Evet, o da tıp okuyor.
Tıp okuyor.
Doktor olacak o da inşallah. Öyle bir aile, 4 kişilik bir aileyiz yani.